Endolift'e ihtiyacınız olup olmadığını şöyle anlayabilirsiniz. Elinizle yüzünüzü kulak önündeki çizgiden böyle 1-2 santim yukarı çekiyorsunuz. Buradan 1 santim çektiniz ama 1 santim çektiğinizde buradaki açılma ne kadar oluyor? Eğer burada açılmayı görüyorsanız demek ki cildiniz sıkı. Sizin buradan çektiğiniz gücü aşağı kadar iletebiliyor. Ama eğer siz bunu buradan 1 santim çekiyorsunuz, burası çok az açılıyorsa demek ki endolift'e ihtiyacınız var. Dokularınızın arasındaki o kolajen ve elastin yapısı deforme olmuş. Bazı durumlarda genetik olarak insanların cildi daha yumuşak olabiliyor. O durumda da yapılabilir. Sıktığınız elinizi çok yumuşak hissediyorsanız endolift sizin için uygun yöntemdir. Gıdı ya 25 yaşından sonra herkes yapılabilir çünkü gıdı çok yumuşayan bir bölge. Yüzümüz komple aşağı iniyor ya, burası da aşağı iniyor. Diyorlar göz kapağımızı alsak olur mu? Aslında kaşınız düşüyor. Bunu yukarı çekmek lazım ya. Ameliyat olmak istemiyorsunuz. Buradaki dokuyu sıkılaştırmak için yine endolift mantıklı uygulamalardan bir tanesi. Bunu sıkılaştırdıktan sonra lifting yapacak diğer tedavileri yapabiliriz. Dolgu, ip hepsi uygundur. Bazı durumlarda endolift ile beraber aynı seansta biyostimülanları da uyguluyoruz tüm bölgeler için.